Kıyametle ilgili kardeşler, imanımız bu bizim. Şu fani alemde hayatın ebedi olmadığını, insan içinde, dünyanın toprağı içinde ebedilik mümkün olmadığını, Allahu Teala'nın zatı dışında hiçbir şeyin ebedi olmadığını, küllü men aleyha fan, ne varsa her şey yok olucu bu dünyada. Dünyanın kendisi de yok olucu. İnsan niye yok olucu? Çünkü yok olmak için yaratılmış bir topraktan yaratıldı. İnsanın aslı olan toprak da fani. İnsan da fani. Sadece ve yebkâ vechu rabbike zülcelali vel ikram, kalacak olan senin Rabbinin yüce zatıdır. Celle Celaluhu. Onun dışında kalıcı hiçbir şey yok. Lakin biz kıyametle ilgili, yani kıyametin vakti şudur budurdan ziyade kıyametle ilgili imanımızı oluşturan mantığın üzerinde durmak istiyorum. Birincisi kardeşler, kıyamet vaktiyle ilgili bilgilerimiz, daha doğrusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleri, Kur'an-ı Kerim'de kıyametten tasvir eden ayetler ki böyle bir parantez içi cümle olarak söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet kelimesiyle beraber kıyameti anlatan isimler elliden fazladır. Kari'a, Sa'a, böyle zelzele, Kur'an-ı Kerim'in isimlendirdiği, en çok isimlendirdiği kavramların başında kıyamet kelimesi geliyor. O kadar yoğun gündemi var Kur'an'da. Sure ismi var, ayetler arasında geçiyor. Yani kıyamet bizim günübirlik konularımızdan biri. Hadis-i şeriflerde de çok yoğun bir şekilde kıyametten söz ediliyor. Ama bu Müslümanın beynini çökertmek, dünyadan el etek çektirmek için değildir. Bilakis Müslümanı yok olan, fani olacak olan şeylerden ebedi olan Allah'a sürüklemek içindir. El etek çekmek için değil, aslını bilmek içindir. Kıyamet konusunda şu asırda yaşayan bütün Müslümanlardan milyonlarca defa daha güçlü imana sahip olan ashab-ı kiram sanki kıyamet beş dakika sonra kopacakmış gibi bir imana sahiptiler. Ama Kisra'nın sarayını fethetmek için, Roma'yı fethetmek için, İstanbul'u fethetmek için binlerce kilometre yol yürüdüler. Nasıl olsa üç günü yok bu dünyanın, Kisra'nın sarayı onun olsun demediler. Dünya avuçlarının içinde olsun, kopacaksa da kıyamet onların avucundayken dünya kopsun diye düşündüler. Kıyamete bu mantıkla bakmak lazım. Evet, dünya fani, ancak bu fani Yok olsun olmasın diye değil, kaldıkça müminin elinde kalsın. Kopacaksa bir gün bizim bahçede kopsun kıyamet. Düşünmek lazım. Kıyamet bize niye uyarıldı? Allah'ı unutmayalım, zikri unutmayalım, hakikati, işin aslını bilelim. Faniden ebediye gideceğiz inşallah diye bilelim içindir. İkinci olarak kardeşler, kıyametle ilgili, kıyametle ilgili ne kadar bilgi varsa bu Kur'an'dan alınmalıdır veya sahih hadislerden alınmalıdır.